Bu eğitim filminde sizlerle çevresel flanş komutunu göreceğiz. Ön düzleme bir sketch oluşturuyorum. Gelip dikdörtgen çizelim. Şuradan merkezden başlayan bir dikdörtgen olsun. Ölçülerini de buradan verelim. iki yüz milimetreye yüz yirmi milimetre bir dikdörtgen profil. Bu profili taban flanş sekme komutuyla sac levhaya dönüştürüyorum. Bu şekilde. Şimdi sac levhaya dönüştürdükten sonra çevresel flanş komutunu uygulayacağız. Çevresel flanş komutu çizmiş olduğunuz profili süpürerek, kenarlar üstünde süpürerek bir profil oluşturur. Yandan bakan düzlemlerden herhangi bir tanesine bakın. Yandan bakacak, üst düzleme değil kesinlikle. Et kalınlığının üzerindeki düzlem üzerine çizim oluşturuyorum. Ve bir profil çizeceğim şimdi bu çizim üstüne. Şöyle yapalım. Bu iki noktayla yatayda hizalayalım. Profilim hazır. Çizime onay verip çıkıyorum. Çevresel flanş komutuna girip sketch'i seçtiğiniz anda otomatikman bulunduğu kenar üstüne o flanşı atıyor. Çevresel flanş. Kenarları tek tek seçerek bu flanşı istediğiniz her kenara uygulayabilirsiniz. Bu haliyle varsayılan yarıçapı kullan derseniz eğer ilk e, taban flanşını oluştururken ki verdiğiniz değer aktif halde devam edecektir. Veya siz bunu kaldırıp kendi bükümlerinizi yerleştirebilirsiniz. Çok abartmayın tabii ki benim gibi. Buradan flanşın konumunu e, saç kenarı flanşı komutunda da incelediğimiz bu uzunluk verme seçenekleri burada da aktif halde. İçeriden mi dışarıdan mı seçenekleri, bunları da buradan rahatlıkla değiştirebiliyorsunuz. Şimdi bu flanşlar arasında bir boşluk var, gördüğünüz gibi bir gap distance var. Bu gap'leri buradan ayarlayabilirsiniz. Örneğin bir yirmi beş, iki yirmi beş diye istediğiniz rakamı klavyenizden girerek buradan değiştirebiliyorsunuz. Burada öteleme ile alakalı seçenekler mevcut. Eğer ötelemeye başlangıcından başlarsanız gördüğünüz gibi başlangıç noktası burası olduğu için yirmi milimetre öteden başlat, otuz milimetre öteden başlat veya yirmi otuz milimetre öteden bitir. Bitirme gördüğünüz gibi son kenarın burası olduğu için bitirmeyi buradan aldı. Başlangıcı da buradan aldı. Yine özel büküm izinleriyle özel yırtılma tiplerini burada da girebiliyorsunuz rahatlıkla. Bunlarla e, tasarımınızın şekline göre değişiklik yapabilirsiniz. Buraları sıfır milimetre yapıyorum. Ve bu şekliyle eğer bir fazlalık bırakırsa yan bükümleri budayabilirsiniz yine e, saç kenarı flanşındaki gibi. Ve onay verirseniz gördüğünüz gibi flanşlarım gayet e, mantıklı bir şekilde oluştu. Düzleştir ikon, ikonuna komutuna bir kez basarsanız gördüğünüz gibi Kusursuz bir şekilde açınım aldım. Dik bakacak olursam bu açınımı da kesime gönderip sacımı rahatlıkla büktürebilirim. Bu eğitim filminde de sizlerle saç, e, pardon, çevresel flanş komutunu gördük. Bir sonraki videolarda saç tasarımı ile alakalı e, diğer komutları görmeye devam edeceğiz.